Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric'ten yepyeni fotoğraflar geldi. Herkes Erkan Meriç'in evinin merak ediyordu ve Erkan Meriç ise bir ev turu yapacağını, fanlarıyla da video paylaşacağını söylemişti. Ve arkadaşlar, beklenen ev turu videosu geldi. Erkan Meriç evinde bizlerle yepyeni görüntülerini paylaştı. Erkan Meriç'in evi fanlar tarafından çok sevildi. Gerçekten de çok iyi bir ev. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç'in bahçesi ise herkesin gönlünü açtı. Erkan Meriç bahçesini çok seviyor. Tüm bakımını kendisi yapıyor. Bahçesine özen gösteren birisidir. Arkadaşlar, sizlerle Erkan Meriç ile ilgili çok güzel yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.